Hadi bakalım. Şu bavulları arabaya koyalım. Uf, en büyüğü. Ay, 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 ay. Ah, Barbie bunların içine ne doldurdum böyle? Ah, oy, açıldı. Kapat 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 kapat. Barbie görmesin.
Canım ya, şunları da koyabilir misin?
Barbie yetmedi mi? Bütün evi taşıdık zaten.
Ne yapayım? Al. Hadi ben geçtim arabaya. <laughs>
Of of. Hadi bakalım siz de buraya. Oh, heh, tamam yeter. Kapatıyorum artık. Hop. Hadi bakalım. Hop, sen de kapandın, tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz.
Yaşasın. Tatil. Ay.
Ne oldu Barbie?
Ay, ben çok yoruldum. Çok da sıkıldım. Saatlerdir yoldayız.
Barbie sadece oturuyorsun, arabayı kullanan benim.
Oturmaktan ayaklarım ağrıdı.
Ah, şu ileride bir yer var. İstersen oraya girip bir kahve falan içelim. Ne dersin?
Ay olur olur.
İyi tamam, hadi bakalım. Ah, işte benzinliğe geldik. Heh, tamam. Ee, bana bir sütlü kahve al. Kendine de ne istiyorsan onu al. Ben benzin alacağım.
Tamam canım. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun, ne istemiştiniz? Hmm, bir tane sütlü kahve, bir tane çilek frozen, bir de yiyecek bir şeyler alacağım. Tamam, önce kahvelerinizi hazırlayayım. Süt, kahve, kahve, çilek frozen da geliyor. Süt, çilek krema, bardağa koyalım. Buyurun. Başka ne vardı? Şu çikolatayı bir de su lütfen. Tabii. Çikolata ve su buyurun. Teşekkür ederim. Ne kadar borcum? Hmm, kahve, çikolata. altmış T L. Bir saniye hemen veriyorum. Şöyle çıkartayım. <laughs> Buyurun.
<laughs> Afiyet olsun, iyi yolculuklar. Teşekkürler. Kolay gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamamdır. Depoda fullendi. Of, Barbie nerede kaldın ya?
Geldim geldim. Al şunları, al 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 kahveni, elim yandı, çabuk al.
E, tamam tamam. E Barbie bana bir şey almadın mı?
Ama sen bir şey istemedin ki canım.
Of Barbie, her şeyi söylemem mi gerek? Neyse hadi gidelim.